Bize 100 dolarlık, 50 dolarlık Rusya'dan, Ukrayna'dan, Çin'den insanlar geldiği için düşük gelirli ülkelerden biz sanıyoruz ki hiçbir şey araştırmadığımız gibi bu bilimler bize oradan geliyor. Ama şu anda bu beden temizliğini dünya uyguluyor. Bunun konum bedenimizle ilgisine işte dedik ki şu an ayın dünyamızdaki çekim kuvveti kozmik bir boyuttur. Bilimseldir. Dolayısıyla dünyamızdaki suları çekip iten ay, dünyamızda yaşayan insanın da içindeki suları çekip itme yeteneğine sahiptir düşüncesiyle bunu incelediğimizde işte ayın, gökteki ayın 9'unda başlıyoruz. Bu pazartesi gün başladık. Önümüzdeki pazartesi gün bitecek. Önümüzdeki pazartesi ay tam dolunay olacak ve bedenimizdeki bütün olumsuzlukları dışarıya atacağız. Peki ne yapacağız bu arada? Bu 4 dönemdir. Karaciğeri kozmik bilim, karaciğer, kalın bağırsak ve safra temizliği diyoruz biz buna. Yani beden yılda en az 2 defa temizlenmeli. Yazın kirliliğini sonbaharda, kışın kirliliğini de ilkbaharda atılarak yeniden dirilmelidir. O söylediğim 12 kadim eskimez kitapta bütün bunlara şerh düşülmüştür. Bakın ve uygulanmıştır günümüze kadar. Ama bu ilaçlar 1940'tan sonra kimyevi ilaçlar çıktığından insanlar rahat bir yola girdiğinden bu metotlar yavaş yavaş unutturulmuştur. İşte biz Selçuklu'da, Osmanlı'da ve 400 yıl Osmanlı'nın kurduğu 121 Darüşşifa'da bu metotlar kullanılmıştır. Renk odaları kullanılmıştır, ses odaları kullanılmıştır, sularla tedavi kullanılmıştır, müzikle tedavi kullanılmıştır, inançla terapi kullanılmıştır. Ama bunları biz şimdi halı müzesi yaptık, işte çarşı yaptık. Bunlar unutuldu. Bir takım kimyevi terkiplerle ki bunlar da bizim için yine ama Hıfzı Sıha vardı, enstitüler vardı biliyorsunuz Doktor Bey eskiden.
Evet.
Hıfzı Sıha Enstitüsü. İnsanların ne yediği, ne içtiği, ne kullandığı denetlenirdi. Bugün de denetleniyor ama bir odada kaldı Hıfzı Sıha Enstitüleri. Çünkü çok önemli konular bunlar bugün. İşte bütün bunlardan bozulan bedeni düzeltmek için biz ilkbahar temizliği dediğimiz bu temizliği karaciğeri 4 bölüm olarak kabul ediyoruz. 2 bölümünü yaptık. Şimdi bu 3. bölümü bu pazartesi başlıyor. Önümüzdeki pazartesi bitiyor. Birisi de 9 Nisan'ın ikinci haftasındaki pazartesi başlıyor. Öbür pazartesi bitiyor. Karaciğerin 4 bölümünün temizlendiğini kabul ediyoruz. Bu ülkede Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanları, bakanları, pek çok gönüllü kuruluşlar kitleler halinde bu uygulamayı yapmıştır. Bunu nereden diyoruz? www.maranki.com'a girdiklerinde Google raporları vardır. Bir gündeki tıklamamız Doktor Bey 454 bin. Bakın bu beden temizliği öncesi ve orada herkesin istifadesine bunu veriyoruz ki Bir günlük yine print etme sayımız 102.204. Bunu okuyabilirler orada. Demek ki bu kozmik beden temizliği bölümümüz bir günde 100.000 sayfa görüntülenmiş. Bakın, print edilmiş.
Evet.
Bu da gösteriyor ki bu işe ilgi var. Ve yine iki temizliği yapan, önceki iki lobu temizleyenlerin bize gönderdiği mesajlar ve görüntüler var. Yine www.maranki.com'a girdiklerinde bedenden atılan avuç avuç yeşil iltihapları, et parçalarını, ceviz ve erik büyüklüğündeki yeşil yosunlu taşları, avuç avuç taşların resimlerini orada görebilirler. Ama bugün maalesef safra kesesinin taş çözümünde operasyon yapılıyor. En küçük bir şeyde operasyon yapmadan önce zaruret halinde yapılabilir. Ama yapmadan önce acaba bir metotlar var mıydı? Yani bu ilaçlar, bu metotlar çıkmadan 1000 yıl bu kainatta safra taş ve kumları nasıl dökülürdü?
Evet.
Bedendeki iltihaplar nasıl dökülürdü? Binlerce bu yazılan eserler, gerçi biz bir günde cahil kaldık ama kimse eski eserleri okuyamıyor, ancak çevirebilirsek okuyoruz. O da bir garabettir, onu da burada belirtmek istiyorum. Çünkü bunun zorluğunu biz yaşıyoruz. Bu kitapları çevirttirmedikçe bu insanların faydasına sunamıyorsunuz. Avrupa'da bakın, bütün Da Vinci'nin şifresinden en çok satan kitaplar eskimez eski İslam eserleridir, Türk eserleridir. Muhittin İbn Arabi'nin şifrelerinden, Celcelütiye'den, Mecmuatul Ahsap'tan çevrilmiş bir takım kitaplardır. Bunların satış rakamları 100 milyon, 200 milyon adet satmaktadır. Bakın doktor bey.
Evet.
Ama biz bunları unutmuşuz. İşte bu Yaşam Enerjisi kitabının da Ahmet Maranki'den değil, bütün bu bilimlerden istifade ederek hazırlanmış ve modern bilimin elektropunktur tanı cihazları, termal kameralar, kirliyan fotoğraf teknikleriyle de görüntülenmesiyle halka yeniden sunulup ilginç şeyleri ortaya koymamızdan ve netice itibariyle de insanların sağlıklarına kavuşmasından kaynaklanmaktadır. İşte kozmik beden temizliği dediğimiz bu arındırma, bazıları detoks olarak bildiğimiz bu temizlik, yılın demek ki belli aylarında sonbahar ve ilkbaharda yapılıyor. Karaciğer, safra kesesi ve kalın bağırsağı temizliyoruz. Kozmik bilim karın, kalpten ziyade karaciğeri ana organ gibi kabul eder. Karaciğer çünkü bedenimizde kanı temizleyen, pek çok fonksiyonları icra eden bir organdır. Ana organ olarak kabul edilmiştir. Dolayısıyla safra keseniz ve kalın bağırsaklarınız çalışmadığı zaman, bir insan yediğini atamadığı zaman ne olur? Ölüme doğru gider.
Evet.
Onun için kalın bağırsakların temizlenmesi esastır. İşte kozmik beden temizliğinde biz karaciğeri, safrayı ve kalın bağırsağımızı temizleyerek Bedenimizde kozmik bilince var olduğu kabul edilen 7 kat semadan 7 salgı bezimiz vardır biliyorsun. Epifiz, hipofiz, tiroid, böbrek, diğer salgı bezleri. Ve bu salgı bezlerine bağlı da pek çok organımız vardır. Ve bu salgı bezlerimiz düzeldiği zaman, normal fonksiyonlarını icra ettiği zaman ona bağlı organlarımız da çalışır. Dolayısıyla siz sağlıklı, mutlu, huzurlu bir hayata geçersiniz.
Evet. Peki burada temizlik dediğimizde sizin anladığım kadarıyla bilinen temizlikten farklı bir terminoloji kullanıyorsunuz ve bu temizlik bizim normal anladığımız temizlik kavramı değil. Burada izleyicilerimiz acaba temizlik dendiğinde nasıl anlamalılar ve bunu uygularken oruç mu tutacaklar, yiyeceklerine mi dikkat edecekler ve belki işte günlük yaşantıda da bazı dikkat etmesi, evet, hareketler noktasında bazı uymaları gereken şeyler olacak.
Evet, çok güzel. Neleri yiyip neleri yememeli?
Yani bunu biraz daha pratik hayata, evet.
Açalım. Evet, ben bunu tabii anlattım. Yani TGRT'de Mehmet Soysal'la, Kanal 7'de Sıra Dışı programında, ATV'de pek çok konularda, Samanyolu'nda, ana haberlerde bütün bu konuları anlattım. Binlerce kişi, işte o 400 bin kişi buralardan çıkıyor. Ben Dost FM, Dost TV izleyicilerine de sayfamızda var ama kısa bir girizgah yapalım. Bu 7 gün zarfında bugün de başlayabilirler, yarın da başlayabilirler. Son 4 gün yapmaları yeterlidir. Şimdi karnı büyüyor, büyüdükçe <coughs> 15. gün bunun 15. gün neticeyi alacağız. Yapacakları bir şey. Aslında bu 4 gün nedir bakın. Yine kültürümüzde var. Hani tereddüt olabilir. Riyazet diye bir şey vardır, evet, değil mi? İnsanlar maddi ve manevi temizliğe ulaşıp yaratıcıyla irtibatı kolaylaştırmak için bir riyazet denen bir program uygular. Nedir bunda? Hayvansal gıda yenmez, değil mi? Ekmek ve suyla kapalı bir bölgede böyle bir münzevi hayat yaşanır. Bir manada bu denilebilir mi? Çünkü bu bir aydır bu müddet. Bir hafta önce başlanır, bir hafta sonra başlanır. Yani 6 hafta, 42 gündür bakın. İşte bizim de şartımız. Hani bazen diyorlar ki bu Muhammedi yolda var mı? Evet. Ne yemiyoruz? Hayvansal gıda yemiyoruz bu 7 gün boyunca. Et, süt ürünleri yemiyoruz. Sadece balı, meyve çaylarımızı tatlandırmak için kullanabiliyoruz. O da Kur'an'da geçtiği için. Demek ki hayvansal gıda yok. Sabahları kırmızı pancar, havuç ve elmanın çiğden suyunu sıkıyoruz. Ve her sabah beden ısısında içine de bir tatlı kaşığı zeytinyağı koyarak her sabah bir bardak, iki bardak, üç bardak ama en az 2 bardak 500 gram kilonuza göre bunu içiyorsunuz sabahleyin. Daha sonra öğlen yemeğinizde mevsimlik, mevsiminde yetişen, mesela bugün için düşünürsek karnabahar, lahana, brokoli gibi, pırasa gibi bütün sebzeleri haşlayarak yiyebiliyorsunuz. Sularını dökmeyip içiyorsunuz.